Motife at. Lan yanlış bir şey yaptık.
Şaka şelalesinden bir yudum almak isteyenler buraya bir adım bakabilirler mi? Hoppa. Günaydın.
Uyanmış mı?
Tabii ya. Uyanmaz mı ya? Konuşuyordu kendi kendine.
Hmm.
Günaydın bok kafa.
Allah suratın.
<laughs> Şerefsiz. Aga kalk. Sahur. <laughs> Aga kalk sahur ya. Ne haber ya? Uy, ne haber? Hmm. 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 Isırdım elini, ne oldu? Kudurdun değil mi?
Ee,
Aga.
Tabii ya. Ne var orada? Hı? Çiş kokulu altına işedin değil mi paso? Bütün gece fosur fosur osura osura işeye işeye. Değil mi?
Aşkım seninkileri yolladım.
He.
Yeah yeah.
Yeah.
Çok gebeş, çok gebeş. Tam gebeş, çok gebeş. Tam gebeş.
Tam gebeş.
Kuduruk. Kuduruk. Kuduruk.
Günaydın.
Günaydın bok kafa. Günaydın bok kafa. Hmm. Oh.
Bu kafa. Bu kafa. Bu kafa. Oy yerim seni.
Tabii ya. Tabii ya.
Selam.
Şu an yapmam gereken bir şey yok benim, değil mi?
Kurtaramazsın elini. Osuruk şelalesinden bir yudum istemez miydin kadın? Baba. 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 <laughs> Ne yapıyorsun be? Hacı Yatmaz, ne yapıyorsun?
<laughs> Yılan yaptı kendini.
Baba. <laughs> Yılan yapıyor ya. Bu yayın rerun. Şu an akşam 8'e döndü değil mi? Katya ile beraber.
<laughs>
Kato. Baba. Kendini görüyor oradan, ona bakıyor. Baba. Baba. Baba.
Buba buba.
Şirin baba. Şirin baba. Şirine'yi dönüyorlar Şirin baba.
Oy.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne saldırıyorsun? Ne oluyor? Oy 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 oy. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Askerden geldim sağ. Aleyküm selam kral. Hoş geldin. Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Selam Şirin baba. Dudaklara bak, yanaklara bak. Yeni mi uyandın? Bok kafa. Bok kafa yeni uyanmış. <laughs>
Hı.
Hoppala, öyle değil işte, o hareket öyle değil. Öyle klavyelere vurma olmaz.
Onu ben biliyorum, o öyle değil.
O hareket öyle değil Kato.
Tabii ya.
O hareket öyle değil Kato. O hareket öyle değil Kato. Gel.
Ulaş sen kaç level'sın?
Sabahlamış mıyız?
42 şu an.
Selamünaleyküm beyler, insan mıyız?
Bakayım. 42 evet.
Selamünaleyküm Kato, insan mıyız? O insanız galiba. Hepimiz insanız Kato.
Öyle mi? Hı, tabii. Aleykümselam yeni uyananlar hoş geldiniz. Hı. Hı. Tabii ya. Çok gebessin. Yeni kalkınca o kadar gebessin ki seni böyle yiyesim geliyor. Yiyesim geliyor. Seni böyle yiyesim geliyor. Oh. Ne yapıyorsun Kato? QM atıyorsun. Kendini gördü bak. Kendine bakıyor. Solda kendi var, ona bakıyor. <laughs> Evet o sensin.
Gülüşe bak.
O ne öyle? O sensin evet. Aa, onlar ne? O el ne öyle? Ha, o el ne yapıyor? <laughs> Ya acayip salak bir bebeksin sen. Wow. Hmm, tabii. Ne yapıyorsun öyle? Ne yapıyorsun öyle? Ne? Ne bu yan bakma ne? <laughs> Çıkış line'ı galiba. Okay, <laughs> çıkıyorum sen.
Günaydın.
Tabii. Tabii. Hmm, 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 hmm,
Ben 2 dakikaya geliyorum.
Tamam.
hmm, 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 hmm. Amin inşallah abi. Batuhan'cığım inşallah. Hmm. Tabii ya. Puh. <laughs> <laughs> Bu throat singing kızım. Ataların bunları söylerdi. Aynen öyle. Fetihçi gibi böyle. Bir ayağını yukarı basacaksın. Fetih eder gibi. Aynen öyle. Ha.
Fetihçi mi? Ben fetişçi dedin sandım.
Fetihçi Kato. Ataların gibi.
Fetişçi.
Evet. Uzak diyarları fethetmeye odaklan Kato. Fatih'in torunu Kato. Küpemi mi alacaksın? Al al bakalım al. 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 <laughs> O neymiş? Hoşuna mı gitti? Bu kafa. Bu kafa. Bu kafa. Bu. <laughs> O tip ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oraya? Nereden anlıyorsun orada kamera oldu? Ne sanki kameraya bakar gibi böyle. Ne akıllı bir bıdık pezevenk seni. Seni pezevenk seni ya. Seni pezevenk seni ya. Seni pezevenk seni ya. Pezevenk. Pezevenk.
Tabii ya.
<laughs>
Eh? Ne oldu?
Tabii ya. Kato, kato, katoli. Uykun mu var? Tabii ya. Sana bir mama içirelim mi ya? Sana bir mama patlayalım mı? Şaşırdın değil mi? Hoppala. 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 Hoppa. Hoppa. Sana o.
Ne oldu?
Ah, yıkılıyorum. Yıkılıyorum. Yıkılıyorum, yıkılıyorum. Korona mısın?
Tabii ya.
Evet. Ne yapıyoruz aşko?
Kapat yayını.
Okay. Arkadaşlar benim kumarım Katya'nın uyandığı yerde biter. Güzeldi. <laughs> Kaç? 14 saat mi yayın yaptık? 14 saat falan yayın yaptık herhalde.
Evet.
Bugün yayın olmaz akşam.
Yolladım her şeyi kanka.
Yarın yine saat 7-8 gibi falan görüşürüz.
Alıyorum.
Bugün uzun yayınla böyle telafi etmiş olalım bugünü.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Duyana duymayana yayın. Bugün uzun yaptık. O yüzden bugün yok. Hop yerim seni. Yarın yine aynı saatlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Karpuz kesecektik diyor. Ulan 14 saattir buradayım, yeter. <laughs> Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz.